Utanmadan bir de Müslümanım dersin. Utanmadan Kürtler kardeşimiz dersin. Bıktık ya. Yeter, yeter. Neyse. Ya adamın teki Edip Norşin değil Gür Oymak. Bana köyümün doğduğum yerin ismini öğretecek. Utanmaz herif. Kendinde o hakkı buluyor. Çünkü üstün ırk. Gökten zembille gelmiş maşallah. Yetenekleri dünyanın bütün yeteneklerinin üzerinde. Üstün. Bu aşağılık insanlarla ya. Ne sen Türk değilsin ya. Türk insanı normaldir, aklı başındadır ya. Yamukluk var, bir genetik bozukluk var ya. Cinsiniz, cin. Cinlik bir yerden şeytanlık karışmış sizin genetik yapınıza. Türk kardeşlerimi tenzih ederim bundan. Ciddi söylüyorum bir, bir saniye. Hey. You are here.